Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Dün itibariyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı eğitim atamasını gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetler aracılığıyla Kara Kuvvetleri Komutanlığı Eğitim Birliği'ne eğitim ataması gerçekleştirmiş oldu. Piyade sınıfları, piyade komando ve meslekçi grubunda atama yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığı belirlenmiş tarihler arasında adayların eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Katılış yapacak binlerce heyecanlı, mutlu, sevinçli kardeşlerimiz bu kısa aranın ardından gerekli olan hazırlıklarını yapması gerekiyor. Ve şu anki anlattığımız konu itibariyle başlıkta da görmüş olduğunuz kadarıyla arkadaşlar malzeme konusuna gelmek istedim. Mülakata giderken hangi malzemeleri götürürseniz sizin için daha iyi olur. Ne götürürseniz fazla olur, ne götürürseniz eksik olur. Bunları sizlerle birlikte açıklama gereği duydum arkadaşlar. Çünkü sizler eğitime gidene kadar tüm mağduriyetinizi, tüm eksikliklerinizi ben burada sizler için anlatmış olacağım. Ve eğitime giderken de aldığınız her parça sizlerin tamamıyla eksik ve fazla olmadan götürdüğünüz her şey olacak arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, uzatmanın manası yoktur. Ben sadece sizlere açıklama gereği duydum. Öncelikle videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız herkesten Allah razı olsun. Bizim başka bir sizlerden isteğimiz yoktur. İyi olun, hoş olun, vatanımıza, milletimize hizmet edin. Bu kadarı kafi. Malzeme konusuna gelecek olursak arkadaşlar, şimdi her ordu, her askerine gerekli olan malzemeleri vermekle yükümlüdür. Sizler er ve erbaş sınıfına geçtiğiniz için devletin size istihak olarak vermiş olduğu bazı iç çamaşırı, gerekli olan malzemeleri vermekle yükümlü devlet. Şimdi personel tem açıklarken şunu alın, bunu alın, şunu götürün, şunu getirin, şunu yapın, bunu edin diye açıklama yapar arkadaşlar. Ama biz burada son üç, son dört yılı devirdik arkadaşlar YouTube kanalında. Birçok binlerce kardeşlerimiz eğitime gitti ve her kardeşimizden şunu duyduk. Abicim, kardeşlerimize, dostlarımıza söyleyin. Giderken sadece yanına, yanlarına tıraş takımını, diş macununu, diş fırçasını e, ve bir hesap kartı alsın, yanında getirsin. E, bu kadarı kafi olur. Tıraş takımı, tıraş malzemesi arkadaşlar kişisel olarak e, fiziksel açıdan götürmeniz gereken arkadaşlar tıraş malzemesi, tıraş takımı, e, üç dört parça sivil elbise. Çünkü çarşıya çıkarsınız, e, izniniz olur. Bu süreçte kendiniz de getirdiğiniz sivil kıyafetler sizin e, gerekli olan eksikliğinizi giderecek malzemelerdir. Yanınıza da bir tane götürdüğünüz bir spor ayakkabısı varsa arkadaşlar Fazlasına gerek yoktur. Hepimiz gariban çocuklarız. Ee, her şeyi istediğimiz gibi almak isteriz ama cebimizdeki, elimizdeki e, akçe neyse hesabımız, kitabımız da ona göre yapmamız lazım. Ben de sizlere böyle bir durum e, olduğunu bildiğim için sizler de bu durumu yaşıyorsunuz. Ekonomik krizin içerisindeyiz. Her şey üst üste geliyor. E, bu durumu anlatmak istedim değerli dostlar. Umarım herkese yararlı bir video çekmişimdir. Herkesten Allah razı olsun. Bol e, hayırlı akşamlar, bol güzel günleriniz olsun. Önünüzde her şeyiniz tamamıyla güzel geçsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.